Aaaa! Entity gene burada, Entity gene burada, Entity gene burada. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte gece 3'te Minecraft'ta Entity'nin bizi lanetlediği dünyaya tekrar gireceğiz dostlarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle Minecraft videosu istiyorsanız mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Ve aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa şu anda kanalıma abone olup bildirimleri açarlarsa çok sevinirim dostlarım. Eğer abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız ben her video yüklediğimde size bildirim gelecektir. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü bazen gözümden kaçırdığım şeyler olabiliyor. Onları bulmamda siz bana yardımcı oluyorsunuz. Videoyu sonuna kadar izleyin ve gözümden kaçırdığım bir şey olursa mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Evet dostlarım, ben şu anda Minecraft'a girdim ve biraz sonra dünyamıza giriş yapacağım. Ben dünyamıza giriş yaparken eğer dünkü videomda izlemediyseniz kartlara tıklayarak izleyebilirsiniz dostlarım. Instagram hesabımdan Minecraft Premium çekilişleri yapıyorum. Takip etmediyseniz takip etmeyi unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Bakın dünyaya girdim ama hala tıklamadım hiçbir yere. Videoyu beğenin gelin öyle. Videoyu beğenin gelin. Tamam, beğendiyseniz başlayabiliriz. Evet dostlarım, dünyamıza girdik. En son böyle her yerde sembolleri olduğu yerdeyiz şu anda. Nether portalına gireceğiz arkadaşlar. Nether portalında bildiğiniz gibi aşağıda bu gene Entity'nin her yerde olduğu sembolü var. İzlemediyseniz bunun ilk videolarını kanalıma gidip izleyebilirsiniz ama bu videoyu bitirdikten sonra arkadaşlar. Şimdi bugün gideceğiz bakalım. Evet dostlarım, bugün Nether'a gidip tekrar bu Nether'da Entity'ye rast gelme, Entity'ye denk gelmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım Entity hala Nether'da mı, bu portalın içinde mi arkadaşlar? Bakalım, belki Entity orada yoksa o evini, o yaptığı şeyleri biraz inceleriz arkadaşlar. Bakalım ne tür şeyler var orada, gizli geçitler veya gizli şeyler var mı? Veya Entity'nin hazinesi falan varsa onları bulabiliriz arkadaşlar. Ben aslında çok dikkat çekmeden Nether'a gitmek istiyorum arkadaşlar. Nether'a gidelim ve bakalım Entity orada mı arkadaşlar? Umarım orada değildir. Aaaa! Entity gene burada, Entity gene burada, Entity gene burada. Gidemiyorum ha. Entity oradaydı arkadaşlar. Şimdi Entity arkamdan dünyaya gelecek. Portalın önünden yüksek ihtimal dünyaya doğru gidecek. Ben portalın arkasına saklanacağım. Entity dünyaya geldiği zaman arkasından hemen dünyaya Nether'a geri döneceğim arkadaşlar. Eğer Entity tekrar Entity şimdi buraya gelirse. Entity burada arkadaşlar. Aynen dediğim gibi. Bakın. Bak orada. Atlayacak aşağı. Bak bak, Entity yaralanmış. Entity yaralanmış. Entity yaralanmış arkadaşlar. Dur. Entity oradayken ben hemen arkasından gideceğim. Sızdık. Nether'a sızdık. Entity gelmeden Nether'a gidip incelemek istiyorum arkadaşlar etrafı. Entity beni aramaya gitti. Ben Nether'a girdim. Çabuk hadi. Heh. Geldik. Woohoo! Bir sürü altın elma dur. Al al al, bunları alalım. Hemen. Burada bir şeyler var. Pistonlar var. Tamam. Pistonlar varsa şey vardır. Ne vardır? Gizli kapı vardır. Gizli kapı, gizli kapı. Gizli kapı. Nerede acaba gizli kapı? Sandık. Yok. Gizli kapının anahtarı nerede? Nasıl açacağız gizli kapıyı? Gizli kapıyı nasıl açacağız? Buradan açacağız.
Yok. Aynen arkadaşlar, bakın burada yol var. Bu bir yere gidiyor. Ama bu gizli kapıyı nasıl açacağım ben? Aha, orada şalter var. Bir şey var orada. Ah! Açtım. Ah! Açıldı kapı. Oo. Arkadaşlar hazır entity yokken buraları çok kolay bir şekilde rahat rahat inceleyebiliriz. Entity şu an dünyada bizi arıyordur yüksek ihtimal. Çünkü bizi bulamayacak. Deli deli, deli gibi bizi arıyordur şimdi. Her neyse. Oğlum buralar neler lan böyle? Vay anasını be. Her yerden lavlar akıyor bak. Anam yandım. Arkadaşlar şuradan iki tane blok falan bir şeyler çalarım. Dünyaya götürürüz. Vay anasını ya. Ah, orada bir şalter daha var arkadaşlar. O neyi açıyor acaba? Neyse. Oğlum buralar çok ilginç yerler baksanız arkadaşlar. <laughs> Bayağı garip yerler buralar. Her yer yanıyor. Entity ne oldu? Oyunuma geldin Entity. Şimdi şaltere doğru gideceğim arkadaşlar. Entity oyunuma geldi. Vallahi Entity'yi arkamdan markamdan gelmesin. Şöyle arkam falan kolaçan ediyorum ki arkadaşlar. Arkamdan gelmesin. Hatta Golden Apple'larını çaldım. Onları da bir yiyeyim. Aa! Aa! Entity orada, Entity orada. Dur. Lan oğlum ben dünyaya gittin sen. Ne zaman geldin? Ne zaman geldin? Ne zaman geldin sen oğlum? Nereye gitti? Bir dakika. Entity ile dövüşebilirim. Entity yaralıydı. Entity yaralıydı. Entity yaralıydı arkadaşlar. Aa, burası gizli bir kaçış. Kaçış yeriymiş burası. Dur. Entity'yi ben kovalayacağım. Entity'yi ben kovalayacağım. Yakalayabilirim Entity'yi. Entity'yi yakalayabilirim. Entity'yi yakalayacağım. Yollardan lavlar falan akıyor. Arkadaşlar Entity gücünü buradan alıyor. Buradaki sembolden alıyor. Eğer bu sembolü patlatabilirsek Entity'nin güçlerini ele geçirebiliriz. Yani eğer istiyorsanız bir sonraki bölümde Entity'nin güçlerini ele geçireceğim arkadaşlar. Burayı patlatırsak eğer Entity'nin güçlerini ele geçirebiliriz. Eğer isterseniz bir sonraki bölümde Entity'nin güçlerini ele geçireceğim. Bu videoyu beğenip yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Burayı patlatırsak Entity'nin güçlerini ele geçirebiliriz. Bir sonraki bölümde burayı patlatacağım ve Entity'nin güçlerini ele geçireceğim. Ama şimdi her şeyden önce benim Entity'yi bulmam lazım. Entity nerelerde? Oğlum Entity nerelerde ki ya? Arkadaşlar dağda falan yok. Acaba bizim gibi mi yaptı diyeceğim de hani dağda falan yok Entity. Allah Allah. Acaba Entity'ye nereden denk gelebiliriz ki? Şimdi buralarda bir yerlerde Entity vardır herhalde. Şimdi buralarda bir yerlerdedir diye düşünüyorum Entity arkadaşlar. Şimdi şu dağdan inmiş olsa, benim gibi atlamış olsa buradan böyle iler...
Entity orada. Arkadaşlar Entity orada. Yakalayacağız. Bu sefer Entity yakalayacağız. TNT patlattı. Dağ patlattı. Dur. Entity dağı patlattı. <coughs> Aa, patlıyor hala. Dağlar patlıyor. Dur. Arkadaşlar buraya bir şeyler çizmiş hala. Bak. Bir saniye, örümcekler var. Şu örümcekleri öldüreyim, şurayı inceleyeceğim. Yine buraya kendi sembolünü çizmiş ve lavlar akıtmış buradan arkadaşlar. Hala bir şeyler patlıyor he. Oğlum bütün dağı yıktı bu. Entity. Allah belanı versin, burada bir sürü canavar var. Aa, dur. Dur. Çok canavar var. Arkadaşlar bütün dağı yıktı şu an Entity. Ne yapacağız? Şuna bak. Allah belanı versin. Yanımda Creeper çıktı. Merhaba pis Creeper. Anan! Creeper da patlıyor. Ulan dağı ikiye böldü arkadaşlar. Şuna baksanıza. Bütün dağ ikiye bölündü. Ana. Dağ ikiye böl... O ses neydi lan? Garip bir ses geldi. Tam sesini de duymadım da. Umarım duymuşsunuzdur arkadaşlar. Ha, örümcek sesiymiş. Örümcek sesi değilmiş. Örümcek sesi değilmiş. Wither sesiymiş. Lan Wither'ın ne işi var dünyada? Nether'da de... Allah! Nether'da değiliz. Wither'ın ne işi var? Lan Wither'ın ne işi var? Dünyadayız, dünyada. Dünyada Wither'ın ne işi var? Ulan Entity çağırdı bunları ya. Entity çağırdı arkadaşlar bunları. Entity Wither çağırmış. Anlamıyorum ya. Oğlum iskelet. Bu ne bu kadar canavar ya? Ben gidiyorum, Entity'nin güçlerini ele geçirmem lazım arkadaşlar. Bir an önce Creeper öldürüp TNT yapıp Entity'nin güçlerini ele geçirmemiz lazım. Bu sembolü patlatırsak eğer Entity'nin güçlerini ele geçirebiliriz. O sembolü patlatmamız gerekiyor. O sembolü patlatmamız için de TNT'ye ihtiyacımız var. Onun için de Creeper öldürmemiz lazım ama nasıl öldüreceğiz? Peşinde bir sürü şey var. Wither var. Nasıl öldüreceğim? Vur kaç yapacağım. Vur kaç. Vur kaç. Anam vuramadım. Diğer Creeper da öldü. Ha, Gunpowder, Gunpowder, tamam. Bunlardan... <gasps> Wow! Ben nerede doğdum? Ya ben nerede doğdum? Kim bilir neredeydi şimdi orası arkadaşlar. Eğer istiyorsanız o sembolü ben tekrar arayacağım ve bulacağım arkadaşlar. Elbet bir yerde bulurum çünkü sembolü. Buralarda bir yerlerdedir diye düşünüyorum. Eğer dediğim gibi ikinci videosunu istiyorsanız, Entity'nin güçlerini ele geçirmemi istiyorsanız, benim Entity'ye dönüşmemi istiyorsanız videoyu beğenip yorumlar kısmına mutlaka yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınızla videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdilik çıkıyorum ben arkadaşlar. Zaten gece olmuş, gideyim bir uyuyayım. Bir sabah olsun, bir kendimize gelelim şöyle. Şurada uyuyabilirim sanırım arkadaşlar.
Şöyle bir uyuyayım, kendime geleyim. Umarım videomu beğenmişsiniz, beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız dediğim gibi aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Aşağıda iki tane video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın dostlarım. Şuradan da kısa bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Eğer izlemediyseniz aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Bay bay.